Selamünaleyküm agalarım. Mid'de Vel'Koz oynuyoruz. Yeni gelen Vel'Koz karakterimizi oynuyoruz. Ee, hem öğretici yapmaya çalışacağım, hem de sizinle beraber öğreneceğim yani karakteri ben de. Karakterin bütün skill setini okudum. İşte üç kere vurunca bir gerçek hasar atıyorsunuz. W'si iki kere vuruyor. Ee, bir açılıyor, bir şey oluyor. Şimdi görürsünüz zaten tek tek skill'leri sayarken. Bu arada support'lu Doğu'yuz. Kayra'yla Doğu girdim. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Ya karşı çok hassas oldu aslında. Vel'Koz için bayağı sıkıntı bir maç. Bu arada bu Vel'Koz videosu denediğim ikinci oyun. İkinci maç. Demin bir maç attım. Ee, oyun başında iki kere dokuz yüz doksan dokuz M S verdi. Gittim rakibe iki kill verdim. Ondan sonrasında kime combo atarsam atayım bir can kalıyor. Yani hasarım ucu ucuna kalıyordu. Ulti ile, ultiye rağmen hep bir can kaçıyorlardı elimden. Ee, Kayra Lee Sin'le bir kadim çaldırdı. Kayra jungle'dı demin. Orada koptu maç ya. Ama onun da yapacak bir şey yoktu. Ee, rakip mid Vladimir'de full build Q'su Smite'tan fazla vuruyor. Kırmızı Q'su bir de. Öyle beraber işte oynamaya çalıştık biraz. Ya videoda da sıkıntı var. Şu anda video düzeldi mi onu bilmiyorum da sanırsam düzeltebildim ya. dokuz yüz doksan dokuz M S verdi, bir de gittik rakip mid'e öldük. Gençlik kusura bakmayın, videoda bir sıkıntı oldu. Depolama yeri bir şeyler dedi ama depolama yeri boştu bu arada. Hani dolu değil video, telefonda hiçbir şey yok oyunlar dışında. Ee, birkaç bir sıkıntı oldu da tam o sırada bir de ben bir yandan videoyla uğraşıyorum. Baktım adamı keseceğim. Adamı keseyim dedim. dokuz yüz doksan dokuz M S verdi. Katarina orada bir kill aldı. Viego'yu kesemez ya, hasarı yetmez. Oraya yetişirsem double'ım var bu arada. İkisini de kesebilirim. Güzel E atmam lazım ama. Hop. Abicim ikisine de stun. Şeye, e, Katarina'nın Leona'ya E atacağını bildiğim için bu arada Vel'Koz'un ultisini şey yapıyorsunuz. Joystick'le neyse bu Evelynn gitsin kaçarlar herhalde diyecektim. Deniyorlar. Ben denemeyeceğim yani. Mid'i pushlamam, base atmam lazım ardından. Öldüler. Ke denese miydim acaba onu düşünüyorum ya. Yardım edebilirdim aslında da. Ben denemezler diye düşünüyordum. Vel'Koz'un ultisini ultiye tıklayarak e, hareket ettirmiyorsunuz. Joystick'e tıklayarak hareket ettiriyorsunuz. Onu söyleyeyim bu arada. Q'su düz bir alanda dümdüz ileri gidiyor. Ondan sonra sağından ve solundan iki tane doksan derece açıyla e, şey bırakıyor. İsmi nedir? E, atış mı denilir artık ne denilir bilmiyorum da gençlik. Q'su öyle, şimdi rakibi atarken görürsünüz zaten. E, W'suna gelecek olursa bak, W'si yerde şöyle bir şey çıkıyor. Q'sunu gördünüz, iki tarafa ayrıldı. E, dümdüz dikey rakiplere çarpıyor. Dikey de rakiplere çarpabiliyor. Sağa sola doğru da çarpabiliyor. Bakın iki tarafa ayrıldı. Ama Q hani şey sanmayın. Üç kere falan vuruyor sanmayın. Bir kere vuruyor bir kişiye. Ya sağında birisi vardır, solunda birisi vardır. İki tane vurur mu ben de bilmiyorum. Bence vurur. <laughs> E, W'su da yerde bir yarı kaçıyor. E, bir saniye sonra mı yarım saniye sonra mı ne? Şu Evelynn'in görünmezliğini bozalım. Aha, Kayra çok güzel. Ben de E W ulti. Abi flash attı diğer tarafa. My bad. Oy, yalandan Ezreal ultisi. Bu arada top lane'imiz Ezreal çok <laughs> garip yani. Karşısında da Fizz var. Fizz onu patates edecektir diye düşünüyorum. E'si de stun atıyor gençlik bakın. Bir saniye, şu anda E'yi boşa atamam. Şu anda E'yi boşa atamam. Şimdi atarken yine görürsünüz. Demin şeye de Evelynn'e de attım bakın. Eğer bu bıçak bıçağa dönerse aynen şöyle. E attım, ben stunladım. Kayra Q ile tuttu ve bunu da burada kestik. Güzel abici. Ultisi de düz bir alanda öyle atış yolluyor ardı ardına. Lazer ışığı yolluyor. üç kere vurduğunuzda üç kere de bir, yanlış değilsem üç yükte bir gerçek hasar patlatıyorsunuz. Ultisi bir tane parça parça vuruyor. Aynı şekilde şey de yapabiliyorsunuz. Mesela Q W yaptınız diyelim. W'nun ikincisi gerçek hasar patlıyor da kral sen niye benim lane'imi itiyorsun ki şimdi? Neyse ben de bir tur kuşlarını alayım. Umarım salar. Saldı bari de. Yani ne diye böyle bir şeye girdik ki? Sen gidip kuşlarını alsaydın ben de wave'imi alsaydım kral yani ne gerek vardı? What the fuck yani? Hmm, Kayra geliyor. O yüzden ben sağ tarafta duracağım. Bu da zaten ondan kaçarım diye mid'e vurmaya gidecek. Kayra ile şimdi buna bir şey deneyebiliriz. Kayra'yı bekliyordum. Çok güzel Kayra'dan flash. Ee, Katarina da flash attı. Ardından Evelynn gelmiş. Güzel dodge'ladı bu arada Q'mu. Bir adım içeri baktı. Bunu kestim.
Rampage.
Dahası çıkar mı bilmiyorum. A D carry'mizi çok lane'de yalnız bırakıyoruz ama dive yemiyor. Şaşırtıcı biraz. Aha. <laughs> Ezreal bu sefer ultisiyle Katarina'yı kesti. Gayet temiz abi. Biz buradan first tower aldık ya. Rakip bot da bize gelmiyor.
The enchanted
Şu anda bize doğru koşuyorlar da yo. Bizim jungle ejder'de jungle'ı kesiyorlar da first tower daha önemli ya, ölsün. Not problem yani. Bir de bu canla yardıma gidemem.
Destroyed.
Bence Kayra'nın da yardıma gitmemesi lazımdı da. Ya uzaktan yardım edebilirim ya aslında. Şöyle uzaktan bayağı bir. Güzel.
Enemy slain.
Samira'yı kestik. Çok fazla yaklaşamıyorum. Uzaktan sadece skill bırakabilirim.
Double kill.
Güzel, Vayne onu da kesti. Vayne ve Lane'i de kesecek büyük ihtimalle. Kata da herkesi kesecek herhalde.
You are unstoppable. Enemy double kill.
Abi kaç kaç.
Ally slain.
<laughs> Tamam, gelmedi bana doğru. Görmüyor beni büyük ihtimalle. Şöyle bir botu da bitirelim artık. Bu arada bot bitirmeden direkt ben Luden Finish gitmiştim fark ettiyseniz.
Ally slain.
Daha fazla dürtebilmek için.
Top turret is under attack.
Ya karakter çok güçlü. Bence şu an Kha'Zix ve Vel, Kha'Zix, Vel'Koz, Brand. Ee, bu üçlü yaban yapik yani. Yaban yapik abicim. Başka yapacak bir şeyiniz yok.
Ally slain.
The enemy team attack the dragon.
Ah be, W bastı, hareket hızı aldı ya. E'yi doşladı.
Top turret is under attack.
E'yi doşlamasa full combo tek yiyecekti bu arada. Ulti de açacaktım E'yi. E'yi doşlayamasa. Abi Vel'Koz böyle mid fight'larını seviyor bu arada. Sürekli dürte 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 yok ediyor rakibi. Ah bir de dürtebilsem skill'leri çok kaçırıyorum ya. Kontrol totemini bu sefer buraya bıraktım. Evelynn'in bu side olduğunu bildiğim için, bu tarafta olduğunu bildiğim için. Abi güzel bir konum lazım bana. Fizz'in Fizz ultisini kaçırdı. Okey. Ultim duruyor bu arada. E ulti yapacağım şimdi. Artık ultiyi açayım.
Ally slain. Double kill.
Güzel. Herkes kestik neredeyse.
Enemy slain.
Oğlum bu ne? What? Fizz nereden çıktı lan?
Killing spree.
Kanka arkaya bakın arkaya. Oğlum bu nereden çıktı?
Engage.
Nereden fırladın lan?
Enemy slain.
E'si gelecek. Büyük ihtimalle üstüme atlayacak da bariyerim var.
Enemy.
Abi beni kesti de neyse, shutdown aldım altı yüz gold.
Rampage.
Bayağı temiz.
You have slain an enemy.
Bayağı bayağı hem de yani. Çok güzel oldu abi.
Shut down.
Olalla.
Down.
altı yüz gold az değil.
Ace. Enemy turret destroyed.
Bu arada Rabadon yerine bir taç rushlayabilirim ya. Vazgeçtim Rabadon'dan. Taç rushlayacağım. Rakip bu kadar assassinken taç çok daha iyi şu anda. Taç alalım, ondan sonra Rabadon alırız.
Team has slain the Enchanted Ensemble.
Taç beni bayağı korur bunlardan. Bunların burst'ünden. Ya Katarina, Fizz, Evelynn bayağı yok edici üçlü. Bak bu yine benim benim mid farmına halleniyordu yine. Ama ne?
The Enchanted Ensemble has been summoned to the
Oğlum Rift'e niye mi de bastın? Gidip top lane'e bassana, top lane kulesi duruyor. <laughs> Allah'ım ya, neyse. Bu A F K mı? Baba A F K mı A F K affetmem ya. Bende o şey yok yani. Aha. Lan Kayra uzaklaş benden. Kayra. Aa, tamam lan güzel, tamam skill'leri dönmeden bam diye tek attık adamı, tamam okey. Kayra lantern bıraktı, kaçacak sandım. Ben de lanternın üstüne git. Ha, bu nereden geldi lan?
Shut down.
Aha orası patates. Orası patates olma işi ya. Oho Kayra.
Enemy slain.
Kayra dedi ki otur lan yerine Samira, sen kim köpeksin dedi. <laughs> He, ne diyordum? Kayra kaçacak sandım. İçime içime geldi de Vayne onu duvara vurursa kesebilir. Vayne onu kesti ya, tamam. Hem red buff'ı var hem de Vayne'in, bu arada bilmiyorsanız Vayne'in pasifi adamlara doğru koşarken yirmi ekstra hareket hızı alıyor. Kayra içimize içimize geldi orada da orada ölmedik Allah'tan, hallettik ya. Okey. Ama Fizz'in E'si dönecek. İçine dönme dönme. Çok belliydi. Fizz'in E'si döndü. O yüzden döndü ona. Vayne Q'sunu bekletip kaçmak için atsa bir ihtimaldi. Başka şansı yoktu da. Neyse N T diyoruz. Şu kulenin canı beş ya. Şuna bir tane vururuz şimdi.
Turret destroyed.
Bak çocuğun Rift'i niye buraya bastın dedim de beş can kule kalmış. Bayağı iyi. Kontrol totemini şuraya alıp ben de bir tur şunları dızlayayım abicim. Ama oradaki fight çok sıkıntı. Thresh'imiz yok ki orada. Bizim o fight'ı kazanma ihtimalimiz çok düşük. Şöyle e <laughs> adam yok oldu, neye uğradığını şaşırdı. Abi Char çok güçlü. Aşırı derecede hasarı var. Tek sıkıntısı ne biliyorsunuz mu? Char sıfır mobilite. Ee, T R'nin en iyi mage oynayanlarından birisi olan Apo şey diyordu buna, hani Ghost girilmesi daha mantıklı giriyordu ama ben her türlü bariyer girdim çünkü Ghost'la bunlardan kaçamam. Yakalandım mı bir kere Evelynn beni arkadan markadan kapattım ya da Katarina bana bir kere yetişti mi daha Ghost Most beni kurtarmaz. O yüzden bariyer aldım. Bir tık mobilitesi sıkıntı da abicim Nash side geçelim işte. Viego ne direttin kral ya, gel direkt Nash start verip alak. Yok. İnatla orası diyorlar. Neyse ben de oraya yöneleceğim mecbur. Önce şu wave'i biteyim, mid wave'ini. Ardından lantern'a tıklarız. Lantern'ın süresi bitti de. Güzel abi, Samira çok kötü yerden geçti. Ulti açacağım direkt.
You have slain an enemy. Your team has slain the dragon.
Güzel, Drake de bizde kaldı.
Enemy double kill.
Hmm, şöyle Evelynn'e bir E atayım. Okey.
Ally slain. Bottom turret is under attack.
Flash attı ya. Az daha kesiyordum. Kanka skill'lerim gelsin diyeceğim.
You are on a killing spree.
Okey. Aslında E beklemeyip direkt Q atabilirmişim de. O daha Q W falan yapacak skill'imi doşlar diye bekledim bayağı bir. Aha sen kim köpek benim kontrol totemimi alıyorsun lan? Geber.
Perfect.
Böyle yersin flash'ı kafana kardeşim. Bu bize Nash kazandırması lazım. Şuradaki farmı alacağım, hemen ardından Nash start vereceğiz. Abi orada ne farm var var ya, ulti bile açıyor. Ultim olsa ulti bile açardım bu farma. Farmın güzelliğe baksana ya.
Middle turret is under attack.
Abi artık Nash start, Nash start dur. Nash'i pinkleyeyim, pinklemiyorum diye kimse başlamıyor da.
Attack turret lost.
Viego keşke Katarina ile uğraşmasa da umarım ölmez. Ölse de sıkıntı değil ya, ben bunu alırım. Tamam ölmedi, onu kesti. Abi şuraya alıp tapı bir tur itersem, ardından base atarsam iki item birden bitireceğim ya. Çok güzel olacak.
Your team has slain Baron Nashor.
Abi üstümde dört bin altı yüz gold var. Ne demek biliyorsunuz mu biz? iki item demek. Şimdi bir tane de Zhonya parası çıkartalım. O yüzden bir wave daha iteceğim. Bu Nash süresinden biraz yiyor ama bu wave'i de itersem Zhonya'm bitiyor. Zhonya'yı da alırsam çok güzel olacak.
On my way.
Şu anda bitmiş olması lazım yanlış değilse.
Aa, yüz gold neyse roket ver, roket ver. yüz gold falan base'de beklemem. Neş süresini zaten bayağı boşuna erittim. yüz, yüz küsür gold eksiğimiz kalıyormuş. Yanlış hesaplamışız.
Slain. Ally slain.
Yalnız ben siz oradaki fight biraz sıkıntı diyecektim. Bir anda triple attı Viego.
Triple kill. Enemy
Ben şunu bir tekleyeyim de şu bir kendine gelsin ya baba.
You are unstoppable.
<laughs> Yok oldu.
Shut down.
Hmm, Katarina ileri koşmuş. E'yi bekletiyoruz abicim. Bıçağına doğru atalım E'yi. Tamam.
Dominating.
Çok güzel. Kayra da flash'la güzel kaçtı. Şu wave'i de itelim, oyun bitmez de. İki inhibitor açarız herhalde ya.
Attack the Nexus. Engage.
Aha F F geldi rakipten. Daha yeni açılmıştı karakter ya. Daha dört item yeni olmuştum. Yok edecektim.
Victory!
Ulan tam dört item olduk. Oyundan zevk almaya başlayacaktık tek ata ata. Onda da gitti ya. Neyse neyse sorun yok. Bu hesabı da Zümrüt bir yapmışız. Hasarım biraz düşük kalmıştır ya. on sekiz, bak tahmin ediyorum on sekiz, on yedi buçuk, on sekiz. Hayır abicim, daha fazla vurmuşuz ya. yirmi dört K damage'imiz var. Gayet temiz bu arada. Dakikaya göre. Daha yeni dört item oldu. Karakter yeni açıldı. Ee, neyse agalarım. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.